Herkese selamlar. Ortaca Belediyesi'nin yapmış olduğu Sarıgerme kamp ve karavan alanına geldik. Burada yaklaşık bir hafta zaman geçirdik. E, kampın artıları, eksileri her yönüyle kısa bir e, tanıtım videosuyla anlatmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz çok hızlı şekilde kampı gezelim. Öncelikle kampın girişinden başlamak istiyorum. Burası ana giriş kısmı. Burada hizmet bedelleri yazmakta. Girişte güvenlik karşılıyor. Karavan ya da çadırla konaklayacaksanız imzalamanız gereken bir form var. Bu formu imzalıyorsunuz. Kimlik bilgilerinizi paylaşıp tesise giriş yapıyorsunuz. Fiyat bilgisi, güvenlik noktası. Karavan ile gelirseniz buradan kamp alanına giden yol var. Şu şekilde dolaşarak gidiyorsunuz. Burası ise araçların park yaptığı alan. Bu alan günübirlik misafirlerin kullanmış olduğu otopark alanı. Oldukça geniş ve yeterli. Şimdi çadır ve karavan alanlarına doğru gidiyoruz. Bu alan çadırların bulunduğu nokta. Burada bir elektrik dağıtım paneli var. Çadırların tamamı gölgede diyebilirim, ağaçlıkların altında. Ortak kullanım alanında bay mescit, duş, tuvalet kısımları hem bay hem bayanlar için oldukça temiz, sabunluklar dolu, kağıt havlu, tuvalet kağıdı gibi imkanlar var. Ve düzenli şekilde sık sık temizleniyor. Oldukça temiz. Ama eleştiri olarak bunu söylemek istiyorum. Bizim insanımızda genel anlamda bir temiz kullanmama sorunu var. Tuvaletler ne kadar sık temizlense de zaman zaman insanımıza bağlı kirli bırakılma durumu oluyor. Bu kısım giriş kısmında kamp alanına gider yazan tabelanın geldiği yol. Karavanlar bu şekilde buradan geliyor. İsterseniz ileriden sol tarafa da girebilirsiniz. Bu şekilde bu noktalara karavanlar çekilebiliyor. Şöyle gösteriyorum. Karavanlar için ayrılan alanlarda bir parsel yok. Açıkçası isteyen istediği alana, istediği konumda, istediği şekilde çekebiliyor. Bu da bazen karışıklığa sebebiyet veriyor. Evet, yani siz karavanı bu şekilde çekiyorsunuz. Hemen hemen önünüze, hemen ya da arkanıza çok yakın şekilde karavan çekme durumu olabiliyor. Ama bu bayram döneminde oldukça yoğun olduğu için bu durumu birazcık e, birazcık karmaşıklık oldu.
Yani sezon dışında ilk geldiğimiz birkaç gün oldukça sakin ve rahattı. İşte bu şekilde elektrik dağıtım panoları var. Bu elektrik dağıtım panosu tek bir yerde karavanlar için. O da burası. Yani buradan karavanlara elektrik çekmek bazen zahmetli olabiliyor. Benim uzatma kablom kırk metre. Benim için sorun değil ama birazcık daha kısa kablosu olan için sorun. Devam ediyorum. İlerisi zaten çok yakın mesafe deniz. Bizim karavanımızı çektiğimiz konum bu şekilde. Karavanımızı böyle çektik. Arkaya küçük bir hamak koyduk. Demir kullansın diye. Masalarımızı, sandalyelerimizi bu şekilde attık. Tentemizi açtık. Hemen karşısı deniz. İsterseniz buradan yürüyebilirsiniz. İsterseniz şu alandan yürüme kısmı var. Şimdi sahil kısmına doğru devam edeceğiz. Karşı kısımların tamamı oyun alanları. İleride salıncaklar var. Küçük minik bir top sahası var. Burada yine vakit geçirebileceğiniz birçok alan var çocukların oynaması için. Hemen karşıda yine e, bay ve bayan olmak üzere tekrar bir tuvalet var. Burada bir tabela bizi karşılıyor. Bu arada restoran ve kumsala evcil hayvan ile girmek yasakmış. Adreslenmiş şekilde birçok noktada çöpleri atabileceğiniz alanlar var. Belediyenin personeli oldukça ilgili. Yerlerde genel anlamda bir çöp görmüyorsunuz. Yoğun bir dönem olmasına rağmen genellikle çok temiz. İleride sağ tarafta şimdi yaklaşacağız. Yine belediyeye ait bir restoran var. Fiyatları bugünün koşullarına göre oldukça makul. Bu da belediyenin restoran menüsü. Kolay gelsin. Her taraf pırıl pırıl tertemiz. Plaja doğru ilerliyoruz. Bakın menü oldukça zengin. Balık, döner, köfte, soğuk sıcak içecekler. iki bin yirmi dört Nisan ayındayız. Çay beş T L. Bugün herhangi bir kıraathaneye gitseniz sanıyorum on T L'den düşük fiyata çay yoktur. Şezlonglar ücretli. Akşam saat altı, altı buçuktan sonra ücretsiz bir şekilde kullanma imkanınız var.
Yine hemen karşıda konumlanmış bir menü, soyunma kabinleri ve duş imkanı var. Devam ediyorum. Bu sahilin ilerisinde birkaç tane beş yıldızlı otel var. Hilton onlardan bir tanesi. Sahil çok uzun. Sabah yürüyüşlerinizi bu sahilde yapabilirsiniz. Evet, denizini de göstermek istiyorum sizlere. Ben denizini çok beğendim. Tertemiz, pırıl pırıl, hafif dalgalı. üç dört adımdan sonra derinleşen bir deniz. Dostlar, videonun sonuna geldik. Burası çok güzel bir yer. Ben Ortaca Belediyesi'ne böyle bir tesisi tüm halkımıza kazandırdığı için teşekkür ediyorum. Burayı temiz kullanalım. Genel anlamda belediye birçok şeyi düşünmüş. Eksikliği yok denecek kadar az. Çok geniş bir plaj, tertemiz deniz. Karavanların ve kamp yapan herkesin arka kısmı yeşillik, çam ormanları. E, lokasyon olarak da çok güzel. Fethiye ve Akyaka'nın tam ortasında bir yer burası. Sarıgerme, Ortaca. Yani burada karavanınızla uzun süre kalmak isterseniz çevrede gezebileceğiniz oldukça fazla yer var. Buraya gelen yeni karavancı arkadaşlarıma da ben birkaç cümle bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi yaklaşık bir hafta burada kamp yaptık ve e, ne yazık ki çok nahoş görüntülerle de karşı karşıya kalıyoruz. Yani sen karavancıysan eğer karavanın altında gri su için bir bidon olmak zorunda. Bunu koyacaksın, koymak zorundasın. Ee, karavanın hemen önünde bir ışık yakıyorsan çok büyük ve beyaz parlak bir ışık yakmaman gerekiyor ki karşındaki karavancıyı rahatsız et, etmemen için. Bir e, sarı tonlarında, gün ışığı tonlarında ışık kullanman gerekiyor. Bunun dışında çok yüksek sesle müzik dinlememen gerekiyor. Yani sen müzik dinleyerek bundan zevk alıyorsun tatilden. Ben belki kitap okuyarak tatilimden keyif almaya çalışıyorum. Yani ben kitap okurken seni rahatsız etmiyorsam sen de yüksek sesle müzik dinleyerek beni rahatsız etmemen gerekiyor. Yani sen Türk halk müziği seviyorsundur, yüksek sesle müzik açıyorsundur. Ben rap seviyorumdur, yüksek sesle müzik açıyorumdur. Nasıl olacak o zaman? Bütün sesler birbirine girer. Yani herkes lütfen bu ses ayarını kendi duyabileceği seviyede yapsın. Bunlar önemli. Bir karavan varsa karavanın hemen arkasına, dibine sıfır şekilde ya da hemen önüne, yanına çok yakın yanaşmamanız gerekiyor.
Bunlar birazcık adı konulmamış kurallar karavancılıkta ve kampçılıkta. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Karavanı satan firmaların da bazı genel kuralları anlatan bir, yani kitapçık mı yapacak yoksa e, senin gri su giderinin hemen altına bir bidon koyman gerekiyor diye bilgi vermesi gerekiyor. Bunları yapmamız gerekiyor. Yani bunlar olmazsa bu iş çok kötü olacak. Çünkü ben burada bir haftadan beri e, tatil yapıyorum. E, çok dikkat çekiyor ne yazık ki. Yani e, karavancılık iyiye gitmiyor maalesef. Ne yazık ki kötüye gidiyor. Dolayısıyla biraz bu konulara dikkat etmek gerekiyor. Herkes sağlıcakla kalsın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.